Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın okullarımızla ilgili yapmış olduğu açıklamayı sizlere aktarmak istiyorum. Bakan Koca açıkladı. 4 vakadan biri çocuk. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 0-17 yaş grubundaki vaka sayısının toplam vakaların %25'ine ulaştığını söyledi. Tedirgin olunacak bir durum olmayacağını belirten Koca, okullar kesinlikle kapanmayacak dedi. Evet, açıklamanın devamına bakıyoruz arkadaşlar. Okulların 3 hafta açık kalmasıyla 0-17 yaş grubunda vaka sayısı bir kat daha arttığını söyleyen Bakan Koca, yani ortalama aktif vaka sayımız 400 bin civarında. Dörtte biri 0-17 yaş grubunda, yani %25'i. Daha önce %11 civarındaydı dedi. Arkadaşlar, açıklamanın bu kısmına baktığımızda okulların açılmasıyla beraber 0-17 yaş grubunda vaka sayısı %11 iken %25'e çıkmış. Yani aslında iki kat oranında vaka sayısını 0-17 yaş arasındaki vaka sayısını artırdığını Sağlık Bakanımızın kendisi söylemiş arkadaşlar. Evet, açıklamanın son kısmında tedirgin olunacak bir durumun olmadığına dikkat çeken bakan, ilerleyen dönemde durumun değişmesi halinde bile okulların kapanmayacağını söyledi. Koca şunları kaydetti. En son kapanan değil, asla kapanmayan. En fazla biz bilim kurulu olarak, Sağlık Bakanlığı olarak ikili hafta sonu eğitim dahil olmak üzere tüm alternatiflerin denenerek açık kalmasını, bunu sadece Milli Eğitim Bakanlığı değil, üniversiteler için de düşünüyoruz. Arkadaşlar, açıklamayı genel olarak değerlendirdiğimizde Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca okulların açılmasıyla beraber 0-17 yaş grubundaki vaka sayısının arttığını, hatta sayısal verilere baktığımızda iki kat oranda arttığını görebiliyoruz. Fakat açıklamanın son kısmında okullarla alakalı bir aksi, yani olumsuz bir durumun oluşmadığını da, tedirgin olunacak bir durum olmadığına dikkat çeken Koca derken burada belirtmiş arkadaşlar. Aslında bu iki açıklamaya baktığımızda birbiriyle çelişiyor diyebiliriz. Çocuklardaki vaka sayısı artıyor fakat tedirgin olunacak bir durumun olmadığını söylüyor Sağlık Bakanımız. Benim aklım burada biraz, yani iki cümle arasında bir çelişki olduğunu düşündürdü bana arkadaşlar. Ama bakanımızın açıklamasına baktığımızda okulların en son kapanan değil asla kapanmayan yer olacağını burada vurgulamış arkadaşlar. Yani bakanımızın açıklaması bu şekildeydi fakat açıklamayı ben baktığımda böyle kafamda çelişen noktalar oldu. Bildiğiniz gibi Yunus Aydın adlı gazeteci de okulların kapanacağını, uzaktan eğitime geçileceğini söylemişti. Ve bugünkü attığı tweetlere baktım arkadaşlar. Sağlık Bakanımızın açıklamasından sonra da yine aynı düşüncesini savunmaya ya da dillendirmeye ya da söylemeye devam etti arkadaşlar. Okulların uzaktan eğitime geçeceğini tekrardan söyledi. İlerleyen saatlerde bununla alakalı da bir video gelecek. Sizler de eğitime dair tüm haberlere ulaşmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.